Vergi Bilenler ekibi olarak herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle çok önemli bir konu olan 2018 vergi affı ya da daha doğrusu 2018 vergi yapılandırması hakkında giriş seviyesine bilgi vereceğiz. Geçtiğimiz günlerde yayınlanan 7143 sayılı kanun bu son 10 yılda çıkarılan tüm yapılandırma kanunlarından daha fazla vergisel avantaj içermektedir. Son 10 yıldaki vergi yapılandırmaları hakkında bilgi sahibi olmak için bir önceki videomuzu da izleyebilirsiniz. Bu video ile hangi borçların vergi affından faydalanabileceği ve bu borçlara ilişkin ne gibi vergisel avantajlar sağlandığını birlikte tek tek inceleyeceğiz. Öncelikle hangi alacaklar ne şekilde yapılandırmadan faydalanabilir bunu inceleyelim. Motorlu taşıtlar vergisi, gelir vergisi, kurumlar vergisi, katma değer vergisi, özel tüketim vergisi, emlak vergisi, çevre temizlik vergisi gibi vergi, resim ve harçlar veya öğrenim ve katkı kredisi borçları ile bunların gecikme faizleri ve gecikme zamları için bu kanundan faydalanılabilir. 31 Mart 2018 tarihi itibariyle gecikmiş vergi borçları kanun kapsamındadır. Yani örneğin Temmuz 2017 ve Ocak 2018 motorlu taşıtlar vergisi borcu bu kanun kapsamında yapılandırılabilirken Temmuz 2018 motorlu taşıtlar vergisi borcu bu kanun kapsamında değildir. Bu kanun ile borçlarınızın tamamı silinmez. Ancak belirli şartlarda ödeme kolaylığı sağlanır. Kanundan faydalanırsanız bu borçların gecikme faizi ve gecikme zamları silinir. Ancak borçların ana paraları ile ana paralarına ait hesaplanacak yurt içi üretici fiyat endeksi tutarları tahsil edilir. Ayrıca talep etmeniz halinde ödenecek tutarlara taksitlendirme zammı da uygulanır. Örneğin başvuru öncesi 31 Temmuz 2017 son ödeme tarihli 1000 TL tutarında motorlu taşıtlar vergisi borcu olan bir kişinin borcuna 18 Mayıs 2018 tarihi itibariyle yaklaşık 130 lira 39 kuruşluk gecikme zammı işlemiş olur. Yani toplam ortalama 1130 TL ödeme yapılması gerekir. Başvuru sonrasında bu borç ilgili kanun metninde yer alan yurt içi üretici fiyat endeksi tutarı 01.11.2016 tarihinden itibaren aylık %0,35 uygulanır hükmüne göre kabaca 10 ay hesaplanacak yurt içi üretici fiyat endeksi tutarını dikkate alırsak yaklaşık 35 TL'lik bir yurt içi üretici fiyat endeksi tutarı hesaplanacaktır. Yani toplam 1035 TL ödenmesi gerekir. Görüldüğü gibi 130 liradan 35 liraya çıkardığımızda 95 liralık bir avantaj sağlanmış olacaktır. Ayrıca bu tutarı peşin ödemek isteyen mükelleflere hesaplanan yurt içi üretici fiyat endeksi tutarının %90'ı da silinecektir. 1000 TL vergi aslı ile 35 TL'nin %10'u olan 3,5 TL'lik yurt içi üretici fiyat endeksi tutarının toplamını yani 1003,5 TL ödeyerek bu yapılandırmadan faydalanmak mümkündür.
Mükellefler ödemeyi ilk iki taksitte yaparsa bu defada hesaplanan yurt içi üretici fiyat endeksi tutarının %50'si silinecektir. Yani 1000 TL vergi aslını ve 35 TL yurt içi üretici fiyat endeksinin yarısı olan 17 lira 50 kuruş TL hesaplanacak ve toplam 1017 lira 50 kuruş ödenecektir. Nakit param yok, ödeyemem. Taksit imkanı yok mu? Bu konuda da esneklik tanınmış. Bu defada ödenecek tutara ilaveten taksitlendirme zammı uygulayarak 12 aydan 36 aya kadar taksit yapmak mümkün. Ödemeler 2 ayda bir yapılacak. 6 taksit için 12 ay vadeyle ödemelerde 1,045 katsayısı, 9 taksit için 18 ay vadeyle ödemede 1,083 katsayısı, 12 taksit için 24 ay vadeyle ödemede 1,105 katsayısı ve 18 taksit için 36 ay vadeyle ödemede 1,15 katsayısı uygulanarak taksitle ödeme yapılabilir. Yani 1000 lira 2017 yılının ikinci taksit MTV borcunu ödemeyen kişi yapılandırmadan faydalanırsa 1130 lira ödemek yerine 1035 lira ödeyebilir. Bu kişi eğer 6 taksit yaptırmak isterse 1035 çarpı 1,045 katsayısı tutarı ile toplam 1081,57 lira, yani 180 lira 26 kuruşluk 6 eşit taksitle ödeyerek borcunu yapılandırabilir. Kanundan önce ödenmesi gereken toplam tutar 1130 lira iken kanundan sonra ödenmesi gereken toplam taksitli tutar 1081 liraya düşecek ve avantajlı ödeme imkanı devam edecektir. Vergiler ve çeşitli alacaklar için süreç böyle ama sadece bunlar değil. Bunlardan başka 31 Mart 2018 tarihi itibariyle verilen trafik para cezaları, seçim nüfus para cezaları, karayolu taşıma kanununa göre kesilen para cezaları, karayollarında usulsüz geçişler nedeniyle kesilen para cezaları, askerlik para cezası, RTÜK idari para cezaları için de bu kanundan faydalanılabilir. Kanundan faydalanmanız halinde cezaların ana paralarına uygulanan gecikme zammı veya gecikme faizi yerine yurt içi üretici fiyat endeksi tutarları ödenerek borcunuzu yapılandırmak mümkündür. Örneğin 10 ay önce kesilen 200 lira trafik para cezasını aylık %5'ten toplam bugün itibariyle 100 lira gecikme faizi işlediğini varsaydığımızda bu tutar yerine 10 aylık yurt içi üretici fiyat endeksi tutarı olan, yani 0,35 çarpı 10'dan %3,5 oranı dikkate alınacaktır. Bu durumda 200 TL için 7 TL yurt içi üretici fiyat endeksi hesaplanır. Yani 300 lira yerine 207 TL ödersiniz. Cezalara ilişkin olarak ilave bir avantaj daha mevcuttur. Yeniden yapılandırdığınız tutarların toplamını toplu olarak ödemeniz halinde hesaplanan yeni tutar üzerinden ekstradan %25 indirim yapılacaktır. Toplu olarak değil de ödemeyi ilk iki taksit dönemi içinde yapmanız halinde ise ekstradan %12,5 tutarına indirim yapılacaktır.
Peşin ödeme gücü olmayanlar için ise daha önceki taksitlendirme katsayıları dikkate alınarak 6, 9, 12 veya 18 eşit taksit ile ödeme imkanı söz konusu olacaktır. Bunlardan başka vergi usul kanunu kapsamında kesilen usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezalarına ilişkin başvuru yapılması halinde bu tutarların %50'si ödenerek kanundan faydalanmak mümkündür. Takipçilerimiz hatırlar, bir önceki videomuzda son 10 yılda Türkiye'deki vergisel yapılandırmaları çıkarılan kanunları tek tek incelemiştik. İşte bu yapılandırmalardan faydalanan ve halihazırda taksitlere devam eden mükelleflere de önemli bir indirim getirilmiştir. Buna göre 6552, 6736 ve 7020 sayılı kanunlara göre borçlarını yapılandırmış ve hali hazırda ödemekte olan mükellefler kalan borçlarının tamamını ilk taksit ödeme süresi içinde öderse hesaplanan yurt içi üretici fiyat endeksi tutarının %90'ı silinecektir. Borçlarını ilk iki taksit süresi içinde ödenmesi halinde yurt içi üretici fiyat endeksi tutarının %50'si bu defa silinecektir. Yeni bir yasal düzenleme getirilmezse başvurular için son gün 31 Temmuz 2018. İnternet üzerinden başvuru yapılabilecek. Dilerseniz dilekçeniz ile vergi dairesine bizzat giderek ya da posta yoluyla da başvuru yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda internet üzerinden başvuru nasıl yapılır bunu adım adım inceleyeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.